Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle saygıdeğer genel müdür ve değerli üyeler. Bugün burada sizleri görmek gerçekten büyük heyecan ve mutluluk hissediyorum. Heyecanlıyım gerçekten. Hepinize saygıyla selamlıyorum. Atomy Türkiye Success Akademi'ye hoş geldiniz diyorum. Bu özel ödül töreninde bir araya gelmek ve başarılarımızı kutlamak ve birlikte bu atmosferi paylaşıyor olmak gerçekten büyüleyici. Ben Star Master Erhan İpekçi, yaklaşık on dört senedir network marketing sektöründeyim arkadaşlar. Daha önce kendi bir işletmem vardı, iflas yaşamıştım maalesef. İki buçuk yıldır Atomy şirketiyle beraber çalışıyorum ve Imperial Master'larımızın hayat hikayesini dinlediğimde üç dört farklı firmadan sonra Atomy onların son durağı olmuş ve bu beni gerçekten gururlandırıyor ve heyecanlandırıyor. İlk Success Akademi hatırlıyorum, otuz sekiz kişiydi arkadaşlar ve şu an siz değerli arkadaşlarımızla burada yüzlerce kişi var. Atomy Türkiye için büyük bir alkış daha alabilir miyim arkadaşlar hepimiz için? Tabii bu süreçten sonra Star Master kariyerine geldik ve ilerlemeye devam ediyoruz arkadaşlar kademeli olarak. Zamanında borçların derdine düşen ve gerçekten çok büyük sıkıntılar yaşayan bir adamdım ama şükürler olsun ki iki buçuk yılda Atomy şirketiyle beraber artık gerçekten hayatımdaki zaten tek bir iş ve ilerleme noktasında da bana çok büyük şeyler kattı. Konuşmaya başlarken sizlere söylemiştim, gerçekten heyecanlanıyorum demiştim. İnanın gerçekten çok mutlu ve heyecanlıyım. Çünkü Atomy Türkiye ailesinin bu denli büyüdüğünü görmek ve sizlerle birlikte yaptığımız uzun emeklerin meyvesini toplamak beni gerçekten mutlu ediyor. Atomy aslında bizler için ne kadar fazla imkan sunuyor. Birçok insanın başarıyı elde etmek için gerekli araçlara ve kaynaklara ihtiyacı vardır. Atomy bizlere bu araçları, kaynakları sağlıyor. Ayrıca değerli eğitimlerde sunarak kendimizi geliştirmemiz ve yeni bilgiler öğrenmemiz için sürekli fırsatlar sağlıyor. Bu süreçte öğrendiklerimizle başarıya ulaşmak da bizlerin temel taşları olacaktır. Atomy'de başarı gerçekten kaçınılmaz. İki yılda etti, elde ettiğimiz bu muazzam ve sonuçlar ve gerçekten hayallerimizin gerçeğe dönüştüğü bir yer olan Atomy'nin ne kadar özel bir fırsat sunduğunun da göstergesi. Atomy sabır ve çalışma azmiyle kendi ekibinizi kurma, şansı aynı zamanda takım çalışmasının gücünü de keşfetmeyi sağlamaktadır. Atomy'de beni motive eden en önemli faktörlerden birisi de insanlarla birlikte işbirliği yaparak birbirimizi destekleyerek büyüme fırsatına sahip olmamız.
Hayatta başarıya ulaşmak, önce kendimize şu soruyu sormalıyız. Başarıya ulaşmak için neden başarılı olmalıyım? Başarı tüm çabalarımızın ve emeğimizin taçlandığı bir ödüldür aslında. Atomy imkanları sayesinde başarıya ulaşmanın sınırı yok diyebilirim. Bu noktada kendimize güvenerek, yeteneklerimize inanarak, hedeflerimize doğru emin adımlarla ilerlememiz gerekiyor ve ilerleyebiliyoruz da. Başarıya ulaşmak için her insanda potansiyel vardır aslında. Sadece onu açığa çıkarmanın vakti önemlidir. Başarıya giden yolda disiplin de oldukça önemlidir. Atomy bana sabırlı olmayı, hedeflerime odaklanmayı, güçlü bir şekilde devam etmeyi öğretti. Azimli ve kararlı bir şekilde Atomy'de yakaladığım başarı kaçınılmaz oldu. Hedeflerime giden yolda bazı tabii engeller de oldu, sıkıntılar da yaşadık, dikenli de oldu, karanlık zamanlar da oldu. Ancak unutmayın ki arkadaşlar, hayallerine sımsıkı sarılanlar bu yolda ışık olur ve yolu güzelleştirirler. Hepimizin azimle çalıştığını ve emek harcadığını biliyorum. Bu yüzden sizlerle hayallerimizin birer birer gerçekleşeceğine olan inancım tam. Bu özel günde birlikte olduğumuz için teşekkür ederim. Hep birlikte daha nice başarılara, hep birlikte mutlu dolu anılara ulaşmak dileğiyle keyifli bir tören geçirmenizi diliyorum. Hepinizin emeğine sağlık. Çok teşekkürler.